Koskoca hayatımın minik fragmanlarından bir tanesini izlemeye hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda on bir. Ee, hemen kalktım. Böyle bir balkonda ayılma seansım oldu. Ayıldıktan sonra hemen gittim, makyajımı yaptım. Cilt bakımımı yaptım ve güne bomba gibi hazırım. Ee, ama önce şu panjurlarımızı açalım ve şu karanlık havadan kurtulalım. Oh be, günümüz aydınlandı resmen. Diğer panjuru da açıp geliyorum. Bütün panjurları açıp geldim. Oh be, eve ışık girsin birazcık. Gün ışığı. Zaten bizim evimiz kuzeyde kaldığı için güneş almıyor. Ama şu gün ışığından bari faydalanalım yani. Çok da karanlık olmasın. Sesimden de anlayacağınız üzere ben hala iyileşemedim. Hala hastayım. Ee, ama yatmıyorum. Yani sürekli aktifim, bir şeyler yapıyorum. Çünkü yatarsam daha kötü hasta olurum diye düşünüyorum. Neyse, sabahtan full enerji hazırlandım. Şimdi gidip birazdan giyineceğim. Bugün için planlamalar yaptık. dokuz tane önemli yapmamız gereken işimiz var. Dedim ki siz de bizimle olun. Oy, <clears throat> onları halledeceğiz. Birazdan gidip giyineceğim ama önce bir kahve içmem gerekiyor. Bir de mutfağı toplamam gerekiyor. Yine dün akşamdan kalan eşyalarımız var mutfakta. Onları makineye yerleştireyim, makineyi çalıştırayım. Bu arada e, gittim çamaşır makinesini de çalıştırdım. Çünkü uzun zamandır çamaşır yıkamıyorum. Yaklaşık üç makine kadar çamaşırımız birikti. Olsun. Olsun yani. Olabilir böyle şeyler. Ben şimdi mutfağa geldim. Hemen bir kahve koyayım. Sonra mutfağımızı toplayayım. Daha sonra sizinle görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde hazırlandım. Şimdi evden çıkacağız. Size en son kahve yaparken bırakmıştım. Kahvemi içtim, giyindim. Makineye, şey, kurutma makinesine çamaşırlarımı attım. Çamaşırlarım bitmişti. Şimdi artık çıkma vaktimiz geldi. Listemiz elimde. Listemizi de aldım. İşlerimizi halletmek üzere çıkıyoruz. Yaptığımız planlamalar içerisinde ilk önce hangisini yapmamız gerektiğine karar verdik. Şimdi onu yapmak üzere toptancılara gidiyoruz. Bir kırtasiye alışverişimiz var. Kırtasiyede işlerimizi halledip Dora'nın yanına geçeceğiz. A V M'ye geldik. Oraya bebek bezi ihtiyacımız var. Onu alacağız. Bebek bezini aldıktan sonra hemen bir yanında zaten toptancılar var. Oraya geçeceğiz. Şimdi gidelim bebek bezimizi alalım.
Bırak artık bizi. Bırak babacığım.
Bir tane beş beden, bir tane altı beden aldık. Şu an aslında normalde hep indirimli alıyorduk. Çok da indirimli değil ama sadece bu var. Ve adet fiyatı yükseğe geliyor aslında. Ama mecbur kaldık almaya çünkü hiç bezi kalmadı. Kasada problem varmış. Hiçbir şey alamadan geri dönüyoruz şu an. Boşu boşuna geldik. Minik bir yanlış anlaşılma var. Aslında cuma nedeniyle kapatmışlar kasaları. Aslında kadın çalışanlar var. Ama neden kasaları kapalı onu anlamadım. Ee, cuma nedeniyle kapalıyız demiş. Ben yanlış anlamışım. Sorry. Ve ben şu an bu mantığı asla anlamıyorum. O zaman mağazayı kapatın gidin. Yani mağaza neden açık? Ya da kasaya bakanlar sadece erkek mi? Şu an efsane kafa karışıklığı yaşıyorum ve biraz sinir bozucu bir durum.
Bak bizim arabanın arkasından bundan lazım ben, biliyor musun? Takacağım bavulları arkadaşlar, bunun üstüne atacağım, açık havada gezdireceğim. Sığmıyoruz arabaya.
Doğru. Gerçekten sığmıyoruz. Annemlere geldik. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşığı topladık. Şimdi Türk kahvesi yapıyorum. Bu arada Cuma'dan dolayı yine e, diğer toptancı işimizi de halledemedik maalesef ki. O yüzden çıktık geldik eve. Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra şimdi kahve yapacağım. Kahve içeceğiz. Kahveden sonra muhtemelen çıkarız işlerimizi halletmeye. Dora burada kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Yani yanımızda şu an alır mıyız almaz mıyız bilmiyorum. Çünkü ona hala bez almamız gerekiyor. A V M'ye gideceğiz. A V M'de de bilmiyorum Dora durur mu durmaz mı şu an kestiremiyorum. Anneannesiyle mi kalması daha mantıklı, bizimle mi gelmesi daha mantıklı? Gerçekten kestiremiyorum. Neyse, güncelleme yapmak istedim. Şimdilik bu şekilde. Kahvemizi yapmak üzere başladım. Hemen bir pişsin. Şurada dört adet fincanım var. Neden dört diye sorarsanız üç tanesi bizim. Annemin, benim ve Semih'in, babam içmiyor. Şunu da Dora'ya <laughs> ayarladım. Bu da Dora'nın kahvesi olacak. Yarısına kadar dolduracağım onu da. Biz kahvelerimizi içtik. A V M'ye doğru tekrardan yol aldık. Bu kez başka bir A V M'ye geldik. Annemlerin evinin oradaki. Doruşko'yu da aldık annemlerden. Çok özledik kızımızı. Şimdi hem o da hava alsın diye dışarı çıkardık. Hem de işlerimizi halledip daha sonrasında eve geçeceğiz. Ama şimdi önce Dora kendisine bez alacak.
Ne, ne topladık göster bakalım arkadaşlarımıza. Göster. Al oradan göster. Hı hı. Ne topladık? Evet. Onun adı ne?
Koşarak.
Evet.
Evet.
Biz ağaçların altından kozalak topladık. Dora çok sevdi toplamayı ama o kısmı çekmeyi unutmuş.
Baba, baba, uçak gidiyor, sakın
Abo evet.
Oo, Dora çok uzaktaki uçağı gördü.
<laughs>
Aferin Dora'ya.
Baba, baba, şeyler, odaya, baba.
Biz şimdi parka gidiyoruz. Birazcık da Dora'nın gönlünü yapalım dedik.
Baba, baba, gördüm ben.
Evet, aferin.
Uçak, uçak, uçak gidiyor.
Parkta görüşürüz arkadaşlar.
Aferin Dorişko. Anneye salla. Anneye salla. Burada burada.
Evet, biz sonunda evimize geldik. Park maceramızı bitirdik. Alışverişlerimizi hallettik. Dışarı işlerimiz bitmiş durumda. Bugünlük sadece. <laughs> Şimdi eve geldik. Dora acıktı muhtemelen. Hemen ona hızlı bir makarna suyu koydum. Makarna yapacağım. O yemeğini yerken ben de size aldıklarımı göstermek istedim. Çok güzel şeyler aldık. Harika şeylerimiz var. Şimdi size onları göstereceğim. Onları neyde kullanacağımızı söyleyeceğim. Bütün kırtasiye alışverişimiz bu şekilde koca bir poşet. Bir adet şu şekilde simli bir keçe, mukavva tarzı böyle farklı bir alet. Kozalak. Bunları şeyden topladık, ağaçların altından topladık. Kozalak ağaçları vardı. Onların altından topladık. Şu şekilde. Kocaman bir oyuncak arkadaşlar. Bu eşimin <laughs> yılbaşı hediyesi. Kendisine bunu almayı tercih etti. üç yaş üstüymüş. Kullanabiliyor yani muhtemelen. Şu şekilde Dora'ya aktivite yapmalık bir tuval aldık. Minik bir tuval. Bu şekilde büyük bir tuval aldık. Bununla ilgili çok güzel bir projemiz var. Ee, ilerleyen zamanlarda sizlerle e, bu videoları paylaşacağım zaten. O yüzden beni Instagram'dan ve YouTube Shorts'tan ta, e, da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Zaten bildirim tuşunuzu açarsanız sizlere bildirim gelecektir. Ee, gerçekten çok güzel projelerimiz var bununla ilgili. iki bin yirmi beşte damga vuracağız diyebilirim. Öyle düşünüyorum. Şu şekilde renkli A dört kağıtları aldık. Kendimi okula gidiyormuş gibi hissediyorum. Şu şekilde bir adet fırçamız var. Bir de bu şekilde parmak boyası var. Dora bu küçük tuvalde aktivite yapacak bunlarla. Yani bunları onun için aldık. Yine projelerimize kullanacağız tabii ki. Şöyle bir yapıştırıcımız var. Aa, yapıştırıcı değilmiş bu, akrilik boyaymış pardon. Aynen, akrilik boyamız var.
Bu benim.
Bu şekilde köpüklerimiz var.
Dora bak sana ne göstereceğim.
Şöyle bir tane balon şişirmek için e, aparat aldık.
Bak baba ne aldım.
Dora balonlarla oynamayı çok seviyor. Evin her yerinde balon var zaten ve sürekli balon alıyoruz. Onları şişirmek için kullanırız diye düşündük.
Semih kendisine boncuk almış. Bunları görmemiştim. Şu an görüyorum. Bir sürü boncuk almış kendisine. Boncuklu tabancasını da kullanacak. Ve torbanın geri kalanı bu şekilde tamamen kozalak dolu. Bunları gerçekten ağaçların altında dökülen kısımlardan topladık. Bunlarla mükemmel projelerimiz var. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra neden görmedik demeyin sakın. Kırtasiye alışverişimiz bu şekildeydi. Onun dışında zaten bezimizi aldık. Ee, işlerimizi hallettik. Dışarıdaki bütün işlerimiz bitti. Ekstra ödül olsun diye Dora'yı da parka götürdük. Dora çünkü evdeydi iki gündür, hiç çıkmamıştı. Ee, onları da hallettik ve evimize geldik çok şükür. Şimdi e, yapmamız gereken işlerimiz var ama öncesinde Dora'ya yemek yedirmem gerekiyor. O yüzden makarnasını yapayım. Daha sonra yine görüşürüz zaten sizlerle. Şimdi size küçük bir kedi göstereceğim. <laughs> Işığı yakalamaya çalışıyor.
Baba, yerde ışık var. Baba yerde ışık var. Baba yerde.
Evet, benim küçük kızımın yemeği hazır. Şimdi makarnasını yiyor. Batırabilirsin anneciğim. Yardım etmemi ister misin? Öyle değil, şöyle tut. Hah. Battı. Tamam, aldın şimdi. Dora'nın en sevdiği yemek makarna. Şimdi bize afiyet olsun.
Orta parmağını boyayacağım babacığım. Heh. Bu parmağını
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Şimdi Doruşko için etkinlik saati.
kırmızıya boyayacağım.
Boyaları aldığımızdan beri çok mutlu. Ellerimizi boyayacağız deyip duruyor. Resim yapmamız gerekiyor diyor. O yüzden hemen masamızı kurduk. Babası Dora'nın ellerini boyuyor. Dora, mutlu musun?
Bakın.
Burayı da maviye boyayalım.
Şu an heyecanla bekliyor.
Tamam.
Dora şu an resim, şey, tuvale resim yapmayı öğreniyor.
Hı hı. Evet. Mini bunu silelim.
Bu mutluluk paha biçilemez.
Anne.
Dora, eğlendin mi?
Yendim. Yendim.
Evet, eğlendim.
Hmm.
Hı.
Hmm.
Yeşil mi yapacaksın? Tamam.
O kadar güvenlik kontrolü yapılırken uçağa saldırmak kolay mı sanıyorsunuz siz? Havaalanı buradan çok uzak değil, değil mi? Ha? En iyisi gidip bir kontrol edeyim. Beş dakika bile. Eminim sadece şaka.
Yumuşak babacığım, yumuşak, sert değil. Ne kadar güzel oldu.
<laughs> Çok mutluyum şu an.
Dora da. <laughs> Evet, bu da tablosu.
Dora'nın sanat eseri. Kocam Bey yemek hazırladı bize ve mutfağın son hali. Bizim için kahve koydum. Kahvemiz pişsin. Sonra içelim. Size fincanlarımı göstermek istiyorum. Çok güzel değiller mi? Bunlar normalde espresso bardakları. Biz kahveyi fazla içtiğimiz için bunlarla tüketiyoruz ve ikilisini aldık. Aldığımız günden beri de sürekli kullanıyoruz. Şu anda saatlerimiz dokuz buçuk arkadaşlar. Vallahi çok fazla ağırlık çöktü bana. Hiçbir şey yapmak istemedim. Sadece gittim Dora'yı uyuttum. <laughs> Başka hiçbir şey yapmadım. Böyle Dora'yı uyuttuktan sonra Semih'in bir işi var şu an. Ee, biraz ona yardım ettim. Şimdi daha anca mutfağı toplamaya geliyorum. Dediğim gibi yemeği Semih <laughs> yaptığı için aşırı bulaşık ve dağınıklık var mutfakta. Makinem de doluydu. Şimdi yavaş yavaş onları çıkartayım, yerleştireyim. Sonra kahvemizi içelim. Bulaşıklarımızı yerleştireyim. Bu ne peki? Alamıyorum ve sanırım beyaz saç telim. Evet. Huu, beyazlarımdan bir tanesi bize veda ediyor. Bence bu bir işaret. Yeniden gençleştiğim anlamına geliyor. Neyse. Ben işlerimi halledeyim. Sonra kahvemizi içelim sizinle. Evet arkadaşlar, size en son birlikte kahve içeriz diye bırakmıştım. Ee, ama bir sohbet muhabbet ederken kahvelerimiz bitti bir anda. Daha sonra ben mutfaktaki işlerimi hallettim. Tamamen komple bitirdim. Ee, artık birazcık dinlenme vakti. O yüzden bu vlogu burada kapatmak istiyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.